Selamünaleyküm arkadaşlar. üç Nisan Pazar. Ramazanımız mübarek olsun. Yine arılığımıza bakacağız. Geldik yine arılığımıza. Geçen hafta petek vermiştik buna. Şurup vermiştik. Şerbet beslemiştik. Şerbeti yine almışlar. Kabarma işlemi var, evet. Evet, hızlıca bir çekelim bakalım. Petek ne kadar kabarmış görelim. Evet. Gördüğünüz gibi boş petekti. Kabartmış. İçinde sulu bal bile var. Polen de basmış. Evet, güzel gözüküyor. üç çıta arı. Dördüncü peteğe basıyor artık. Hemen yavru durumuna bakacağız. El demirimizi aldık. Erhan hocam, söylediğin şeyi yapacağım da şu an daha bulamadım o iş sistemi. Uğraşmak istemedim. Bugün geldim arılara. Şurada günlükler var, larvalar var, evet. Evet, burada da güzel basıyor arı. Burada güzel bir yavru var, evet. Burada da kapalı paket yavru olmuş. Son çıtasına da bakacağız. Evet, son çıta da oo, paket yavru olmuş son çıta. Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar. Arı güzel gelişmiş. Ee, şimdi buradan kabarmış petek vereceğim arıya. Şöyle göstereyim. Bu ham petek aldığım kutu. Ee, bunun içine üç altı tane böyle bu şekilde kabarmış petek koyup kışlatabiliyorum. Önce buzluğa atıyorum. Donduktan sonra poşete katıp direkt kutuya kutulayabiliyorum. Bakın geçen seneden kalma bir petek. Hafif üzerinde nektar kalmış. Bal kalmış. Bu tarafında da aynı şekilde. Yani şu an direkt yumurtalık bir petek. Hemen şu arayı çekip araya vereceğim. Evet. Çünkü bu arının geride bayağı hızlı gelişmesi lazım. Evet. Biraz daha hızlanması lazım. O yüzden petek örmekle uğraştırmayacağım. Patlayan yavru direkt saracak zaten. Evet, şu an beş çıta oldu arımız. Şu kovana geçeceğiz hemen. Evet arkadaşlar, buna baktık. Sıra ikinci üç çıtalık arımıza geldi. üç çıta, yani kışlattığım üç çıta. Yoksa geçen hafta petek verdik. Hatta fazladan verdik. Gelemezsek diye. Evet. Bunlar da son peteğe kabartmaya başlamış. Hemen ikincisini çekeceğiz. Bu geçen hafta kabarık verdiğim e, çıta. Bakın, polen basmışlar. Anar da günlük atıyor. Anar da burada. Kanadı kesik.
Evet, gördüğünüz gibi. Şurada günlükler mevcut. Yumurtaları görüyorum ben. Hemen ikinci peteğe bakacağız. Hava şu an çok sıcak. Adana'da aşırı bir sıcak var. on gün önce don vardı. Bugün sıcak. Evet, burada da güzel bir yavru atmış. Burada günlükler, larvalar, her şey mevcut. Burada da aynı. Şurada da günlükler var. Şurada kapanmaya başlamış. Petek daha çekiyoruz. Burada bir paket yavru var. Gördüğünüz gibi. Aynen burası da böyle. Yavruyu paketlemiş. Bu patladığı zaman arı güçlenecek. Evet arkadaşlar. Üç çıta arımız gelişmekte. Bakın bu peteği de kabartmaya başlamış. Şöyle göstereyim. Ee, çekildiler tabii ki kurcalayınca. Şimdi buna da güzel bir kabarmış petek vereceğiz. Çünkü hızlı gelişmesi lazım. Bakın buna güzel şöyle ballı bir petek vereceğim. Hem de şuralara iş, işçi gözü sağlam. Hemen yavru atsın diye. Evet. Güzel bir petek. Çabuk gelişmesi lazım. O yüzden hemen veriyoruz. Ham peteği de yanaştırıyoruz. Haftaya gelene kadar buraya basar inşallah. Evet, evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar dilerim herkese.